Sayın Kaymakamım, onların dereceye girenlerini müsaade ederseniz takdim edeceğim. Ve sizler de tanıyın tanımayın hiç fark etmez. Sevgili çocuklarımıza kuvvetli alkışlarınıza destek olun efendim. Ramazan ayı e, benim gözümden Ramazan resim sergisinde mansiyon ödülü alan, jüri özel ödülü alan ve ilk üçe giren isimleri alkışlarınıza sahneye davet ediyorum. Mansiyon ödülü Derin Su Yeşildal, jüri özel ödülü Hesna Satıroğlu, İlkokul kategorisi üçüncüsü Yaren Kurt, İlkokul kategorisi ikincisi Alya Deniz Nalbant ve ilkokul kategorisi birincisi Beyza Nur Lalik alkışlarla sahneye geliyor efendim. Ödüllerini Sayın Kaymakamımız, Sayın Milletvekilimiz ve beraberlerinde çok kıymetli Sayın Belediye Başkanımız İlhan Ocaklı Beyefendiler takdim ediyorlar. Derin Su, Hesna, Yaren, Alya ve Beyza Nur'un hediyelerini efendim, ödüllerini. Hem çam sakızı çoban armağanı, minik birer hatırat, hem de yarışma formatı dolayısıyla efendim e, hediye çeki kazanan yarışmacılarımız. Hemen şöyle, ay harikasınız. O kadar kalabalığız ki sahneye sığmıyoruz. Harikasınız. Güzel bir alkış daha istirham ediyorum sizlerden bu güzel tabloya. Ve efendim ilkokul kategorisi dereceye giren sevgili arkadaşlarımızı şöyle şimdilik sahnenin arkasına davet edeceğim müsaade ederlerse. Ortaokul kategorisinden mansiyon, jüri özel ödülü ve ilk üçe giren isimler Zeynep Damla Taşkıran, Murat Ayaz Geçer, üçüncümüz Eymen Berk Durgun, ikincimiz Kayra Ertürk ve birincimiz Esma Ela Elyara. Kuvvetli alkışlar gelsin lütfen. Ödüllerini yine efendim Sayın Kaymakamımız, Sayın Vekilimiz ve Sayın Belediye Başkanımızın ellerinden alıyorlar. Mansiyon ödülü Zeynep Damla Taşkıran, jüri özel ödülü Murat Ayaz Geçer, üçüncümüz Eymen Berk Durgun, ikincimiz Kayra Ertürk ve birincimiz Esma Ela Elyar bizlerle birlikteler. Ağva Atatürk Ortaokulu bayağı bir eh, dereceye giren şampiyon çıkartmış efendim bu yarışmada. Tabii ki bir yarışma olması hasebiyle kazananlar, kaybedenler ama kaybedenin olmadığı bir yarışmaydı bu. Benim gözümden Ramazan kategorisinde dereceye girenler ve lise kategorisinden mansiyon ödülü Pırıl Gürçiz, jüri özel ödülü Beyza Aksu, üçüncümüz Meleksu Eslem Çelik, ikinci Meyra Tunca ve birinci Aydan Şengül geliyor. Kuvvetli alkışlarınızla. Benim gözümden Ramazan konulu resim yarışmasında harika resimler efendim. Türkiye'de de bu anlamda çok çok başarılı bir küratörümüz Erkan Hoca ve Murat Hocamızın da sergiyi hazırlamış olduğu duvarı mutlaka ziyaret edin diyoruz.
Efendim uzak kaldınız. Sizi şöyle kaymakamımızın yanına davet ediyorum. Buyurun lütfen. Lise kategorisinde dereceye giren çok kıymetli yarışmacılarımız Pırıl Gürçiz, Beyza Aksu, Eslem Çelik, Meyra Tuğca ve Aydan Şengül, Şile Anadolu Lisesi ve Oyali Osman Keçeci Lisesi, Bilge Kur'an Lisesi öğrencileri bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ediyoruz ve efendim Benim Gözümden Ramazan lise kategorisinde ödül alanları şöyle tekrardan geriye doğru davet edeceğiz. Şimdi efendim yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı temalı ilkokul kategorisi dereceye giren öğrencilerini alkışlarınızla Tuana Nisa Bozkurt, Ece Gedikli, Efe Doğan, Alper Deniz ve Hatice Kübra Say geliyor kuvvetli alkışlarınızla. Mansiyon ödülümüz Tuana Nisa Bozkurt, jüri özel ödülümüz Ece Gedikli, üçüncümüz Çınar Efe Doğan, ikincimiz Alperen Deniz ve birincimiz Hatice Kübra Say. Ağva Kalan İlkokulu, Ahmetli Yaşi Bey İlkokulu öğrencileri, Necla Moralıgil İlkokulu ve Bali Bey İlkokulu ana sınıf öğrencimiz mansiyon ödülünü almış Tuana Nisa Bozkurt. Harikasınız Tuana. Bizleri yalnız bırakmadılar bu güzel yarışmada. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı resim kategorisinde dereceye giren öğrencilerimiz. Ve onları da şimdilik sevgili meslektaşlarının, sanatçılarımızın yanına davet ediyoruz. Ve yirmi üç Nisan resim yarışması ortaokul kategorisinde dereceye girenler Tuana Pazarcıoğlu, Nisa Kılıç, Duru Özdemir, Zümra Hamarat ve Ece Melek Koyunlu geliyor kuvvetli alkışlarınızla. Ece Melek Koyunlu aynı zamanda bu sabah gerçekleştirilen kompozisyon yarışmasında da birinciliği göğüsledi. Aynı zamanda Müzik Akademisi, Şile Belediyesi Gençlik Orkestrası üyeleri kendileri. Mansiyon özel ödülü Tuana Pazarcıoğlu, Şehit Serkan Angay Ortaokulu'ndan, jüri özel ödülü Nisa Kılıç, Şehit Serkan Angay Ortaokulu'ndan, üçüncümüz Duru Özdemir, Çayırbaşı Fatma Seher Hanım Ortaokulu'ndan, ikincimiz Zümra Hamarat, Üvezli Yıldız Ayatman Ortaokulu'ndan ve birincimiz Ece Melek Koyunlu da yetmiş beşinci Yıl Ortaokulu'ndan. Ve bizleri kırmazsanız efendim, şimdi son bir kez de şöyle topluca bir fotoğrafa şöyle öyle rica ediyorum efendim sizleri. Ya da efendim sizleri böyle alalım tablo gerçekten. Efendim bu güzel tabloya bir ukulele gösterisi, Volkan öğretmenimizle harika bir ukulele gösterisi efendim onlarla birlikte olacak. Şimdi yavaş yavaş sevgili miniklerimizi, çilekli minik kaybetmemiş olan küçük dostlarımızı sahnenin önüne doğru
Evet, süperdiniz arkadaşlar. Hepiniz birinci oldunuz. Tebrik ediyorum. Bir kişi daha gelsin lütfen.
Hangisi benim? Sayın Kaymakamım.
Hangi araba kimin güzel söyleyeceğim ben. Siz de geçin.
Bedri müdürü mü gelsin? Bedri. Şey.
Başladı kim alacak? Bir, üç, dört mücadelesi. Bir numara lider. Dört numara geliyor, üç numara geçin. Bir, üç, dört mücadelesi. Bir, üç, bravo, süper. Bitti, süper.
Boyuyor musun? Ne boyuyorsun göster bakayım.
Evet diye bağırın.
Şöyle geçebilir miyim yanınıza? Başkanım, yeğenim. Hüseyin, Hüseyin'in eşi, Hüseyin'in oğlu. Bu da. Hadi beraber boyayalım.
Bunu boyayalım. Nereye boyayalım? Bunu boyayalım.
Mavi boyayalım mı? Hadi gel. Denizin içinde mi balık?
Ne oldu? Bu boyuyorsun, bunu boyattın.
Bak bak. Ağzını mor yapıyor.
Hayırlı bayramlar.
Yeşil.
Hayvanları seviyor, doğayı seviyor. Çevreyi temiz tutuyor. Ama tutmayanlar var. Kızıyoruz onlara bir daha. Ağzını da boya bari.
Bunu duymadılar.
Oldu mu?
Evet, oldu.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Tamam, beni de sevdiyseniz oley o zaman, tamam mı? Herkes birbirini alkışlıyor şimdi, çok güzel söylediniz. Herkes birbirini alkışlıyor.
Evet. Aferin sana. Şimdi bunu çekiyorum.
Nefesi dokuyor maşallah ya.
Peki hadi kolaylıklar diliyoruz.
Kolay gelsin.
Burada. Bak ben Ya ama bak tavşan değil, uyuyor. Hepsini yaptık.
Çocuklar nasılsınız? İyi misiniz?
Öyle mi yapıyor? Tamam hadi. Tavşanları. Haydi.
Mutlu. Türk'üm.
Duyamıyorum.
Diyene. Ne? Mutlu. Türk'üm. Diyene.
Kedileri var diyor. Bravo. Son bir tane daha.
Başkanım olmadı ama. Sana torpil yapıyor bak ona göre.
Tavuk diyor. Tavuk var.
Bravo.
Tavuk olmadı mı? Ne diyorsun? Söyle. Sen büyük adamsın. Ne biraz? Ha köpek mi? Tamam tavuk nasıl de?
Tamam. Yavaş çek.
Ben Haydi halkı selamlıyorum ben. Evet.
Çocuklar para biriktiriyor musunuz? Şimdi benim bir kumbaram vardı. Baktım kumbaram ağzına kadar para dolmuş. Bir de bu bayram biliyorsunuz. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Açtım zoom'u, oradan elektriği yaptım. Oradan da İBAN attım. Harçlıkları öyle topladım. Nasıl? İyi fikir değil mi? He, ama saati gördüm. Bir baktım saat çok iyi. Siz niye saatte anne babaya haber vermeden dışarı çıkıyorsunuz? Harikasınız. Ben de öyle yapıyorum. Eliniz yanabilir. Allah göstermesin. Beyefendi süpersiniz. Geçen soru. Abi dünya diye. Biz neyi yapıyoruz, onlar göbek atıyor ya. Şimdi hem şarkımızı söyleyelim hem meraklıyla tanışalım. Teşekkürler deyince oradan kapatırız. Evet havada dedim ki ben. Haydi.
Kardeşin ismi ne? Arkadaşın ismi ne?